Göremezmişsiniz beni. Ankara'da Doğa Tarihi Müzesi'ne gittik biz ekip arkadaşlarımızla.
Yok öyle bir şey.
Ne yok?
Doğa Tarihi Müzesi.
Neydi hocam, Ankara'da var ya. Anadolu Medeniyetleri Müzesi ya.
MTA'da yok be kardeşim.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ha, o başka, o arkeoloji müzesi.
Kafam karıştırdı, pardon.
O arkeoloji.
Ama Doğa Tarihi Müzesi yok. Ha, aynen ona gidemedik yani olmadığı için.
MTA'da göya var. Ama alakası yok.
Nerede var? Göya.
MTA'da, MTA.
Ha, MTA'da. Tamam.
Ama
Hani niye yok ama ya? Şimdi paramız yok desem değil. Elimizde sergileyecek bir şey yok desem değil.
kültürün müsait değil sevgili kardeşim. Ya Saint Joseph Fransızlar şahane bir müze yaptı. Doğa Tarihi Müzesi. Lisenin içinde. Milli Eğitim adamları gelip bir de bakmışlar ki insan evrimini anlatan bir pano var. Bunu hemen kaldırın demişler. Şimdi sen bu ortamda nasıl Doğa Tarihi Müzesi kurarsın?